Niye gözükmüyor? Ha gözüktü. on iki.
Ne bileyim.
Parka ettik ya. Maden buldum la.
<laughs> Orası benim madenim.
Öyle koş belli.
Lan videoya başlamışız. Ana.
Sıçtık la.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Girişi unuttum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rüzgarla ev kapışması yapıyoruz. Gel lan buraya, kaçma.
Ya ama bu eş çok güzel.
Tamam hadi. Ben alıyorum.
Ben bu, bu bir yakta çok güzel, bu bir yokta çok güzel.
<laughs> Hadi bloğunu al.
Hangi bir yok?
İstediğin.
Yes. Erik dalı gevrektir amanın bastığını.
Az el kıtlarını söyleme, canım çekmiyor. <laughs>
Blok plok. Ama benim oyun kasıyor. Barış. Bak. Ya ne yapıyorsun ya? Ben oynamıyorum ben. Barış bak bak. Ha, şu giriyor. Şu giriyor. Gelmez. Erik dalı gevrektir. Ben havuzda yapacağım. Süremiz yok, haberin olsun.
Biliyorum.
Barış alınmıyor.
Vur bir tane.
Karaktere vurdu. Erik dalı. Ya.
<laughs> Kır.
Ya ne yaptın yani şimdi?
Şimdi <laughs> ne laf çıktı. Hadi gel düz bir yer alalım.
Benim beni burayı.
Al, al. Tamam ben de deniz kenarını yapıyorum.
Yürü git.
<laughs>
Bari villa yapayım.
Hileci.
Villacı. Ben küçük bir ev yapıyorum. Bu ev olmadı. Ben gidiyorum Barış'ın yanına. <laughs> Ya ne yapıyorsun kenarda ya? Ben de geldim bro.
Az gelme.
Geldim. Sahne. Uzak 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 uzak. Öte öte. Evet. Geliyorum.
Ben oyuna adada başlarsam ağaçtaki şeyleri kırıyorum ve deniz kenarına yapıyorum evi.
Elmas bloğu çok güzel değil mi?
Çok çirkin.
Akşam oluyor.
Ayıp yaptım lan. Sabah yap lan. Sabah. Tövbe bismillah. Sabah oldu.
Başka bir oda daha yapam mı?
Benim evim tuğladan. İlle şunu kırmak zorunda mıyız?
He. Zorundasın.
Saat kaç bak.
Bakmıyorum.
Puh.
<laughs>
Bak ya. Zaten süre yok, bak bak. Ne yapıyor? O ne yapıyor ya?
Süs olsun dedim, şuraya koymuşum yanlışlıkla. Ev yanacak.
Katman kayasına yapaydın.
Hayır kaçma.
Barış yatak odasına gidiyor.
Hayır, size kaçış yok. Hayır. Ne yapıyorsun?
Barış saate bakar mısın?
Bak.
Bak. Ben evin birinci katındayım. Sıfır birinci kat. Duvarı çektim ben. Pirinç duvar çekildi. Pirinç duvar.
Pirinç.
Pirinç.
Pirinç. <laughs> Yiyecekle karıştırdık iyice. Garip bir süs yaptım. Su yapacağıma lav koydum.
Ya.
Za. Lavdan balık tutacağım. Za.
Barış Allah'ını seversen zata bak. Zata bak zata.
Bakmıyorum.
Ya hadi hadi. Ya bak hadi.
He, ne oldu ki?
Bak hadi.
Ana. Bir dakika geliyorum. Evet, devam ediyoruz.
Niye tam tersi Barış? Ha?
Neyin?
Saatler niye bozukmuş?
Ne bileyim. Saatlerde kafa uçmuş. Herhalde. <laughs>
Barış.
Ne?
Kesin bak. Oğlum saatler niye bozuk diyor.
Devam ediyoruz. İki dakika işim çıktı.
Anne bana ilk geldiğimde saat on iki demiş.
Az yanıma yaklaş, videoda sesin çıkmıyor. İzliyorsan.
Tamam. Kaç katlı? Çok kötü katlı.
Sana merak et diyorum ya.
Ne? Barış normal ben tuğladan ev yaptım.
Sen bir de bana bak. Balık tutma yeri yapıyorum. Havuz yapacağım. Çok şey yapacağım. Uğraşacağım. Bitmeyecek. Geç lan.
Bu gerçeğini oynamasak ne olur?
Suratıma mürekkep osurdu. Ne?
Gerçeğini oynamasak ne olur?
Ben oyun oynarken Minecraft, Minecraft, Minecraft deyip duruyordun. Şimdi başka oyun mu istiyorsun?
Minecraft'ın sahtesi değil.
Sonra.
Ben normal tuğladan ev yaptım. Barış iki katlı o kadar. Ben başka da bir şey yapmıyorum.
Mürekkep balığına vuruyor, mürekkep osuruyor suratıma. <laughs>
Normal köylü evi gibi ev yaptım ya. Barış'a bakalım. Oo. Güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Ben evimi bitirdim Barış.
Devam et lan süsle.
Barış bitirdim.
Ondan kazanacağımın kazanacağımı mı düşünüyorsun acaba?
Yok.
Güzel bir ev yap lan.
Benim aklımda diyormuşum şimdi.
En iyi aklımda var diyordun, ne yaptın?
Ne?
Aklımda var diyordun, ne yaptın?
Tamam Allah Allah.
Videonun sonuna geleceğiz ha. Ah, şarj da bitiyor.
Ama burası çıkmamış. Tuğla. Tuğya. Tuğya'yı kapattık.
Dev gibi havuz yaptım.
Ben yanıma zapatam. Zapatam. Zapatam ne ya?
Bu sefer val ha, saat on üç olmuş. Bir saat geçti değil mi Barış? Ha? Değil mi? Barış. Barış ben evimi bitirdim. Vallahi bitirdim ya.
Aklında var diyorsun, bu mu?
He bu. Ben bitirdim vallahi.
Kazanma anca. Daha bir de bunlarla hayatta kalma çekeceğiz ha.
Çekeriz. O zamana kadar ben bu evi büyütürüm.
Çok büyüktür.
Bir şey diyeyim mi? Küs. Küs.
Ne var?
Sonra anne kızmasın ha.
Ne?
Saat kaç? Hı?
Söylemeyeceğim.
Ne?
Söylemeyeceğim.
on üç mü? Hı?
on üç diye bir saat mi var? on üçe bir demek.
Kaç?
Hatta buraya şeyle kapatalım.
Kuma çiçek koyuluyor mu?
Hı?
Kuma çiçek.
Hmm.
Yapacağım aklımda. Hı hı.
Biz evleri bitirelim. Size geri dönelim. Videoyu donduruyorum. Bay bay. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evde sağlıkla kalın. Bay bay. Neden kapatıyorum? Çünkü şarj bitiyor. Bay bay.